بسم الله الرحمن الرحيم Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve ala Resulullah Muhammedin ve ala alihi ve Bir grup genç kardeşimle özel bir toplantı yaptık. Bu toplantıda kardeşlerim sorularını hazırlamışlar. Sırayla sorularını sordular. Bu sorulardan en çok dikkatimi çeken ve özellikle cevaplanmasında fayda bulduğumu öncelikle cevapladım. Bu cevabımı sizlerle de paylaşmak istiyorum genç kardeşlerim. Kardeşimiz üniversiteye başladıktan sonra orada mümin kardeşleriyle tanışmış. Kendi ifadesiyle çok berbat bir hayattan mümin bir hayata geçmiş. Alkol başta olmak üzere çeşit çeşit haramları yaşarken Allah'ın helalleriyle yetinip sabah namazını cemaatle kılan mümin bir genç olmuş. Yani karanlıklardan nura doğru yönelmiş. Elhamdülillah mutlu oldum. Dualar ettim kardeşime. Fakat e, kardeşimiz dedi ki ben önceki hayatımda aileme, akrabalarıma, apartmanımıza bile bir sürü zararlar verdiğim halde gençtir, düzelir, yapmaz diye beni idare ediyorlardı. Sonra bütün bu yanlış işleri bırakıp kendimi Rabbime yönelip temiz bir Müslüman olmaya doğru çevirdiğimde e, sanki şimdi cam kırıyor, kardeşlerime zarar veriyor ve mal kaçırıyor. Annemin bileziğini çalıyor gibi beni kötü görmeye başladılar. Ben onların mutlu olacağını umuyordum. Öyle yani benim namaz kılan bir genç olmamla mutlu olacaklarını zannediyordum. Tam aksi oldu. Çok daraldım. Hala da daralıyorum. Üstelik de namaz başta olmak üzere benim mümin kimliğimle, ibadetimle istihza ediyorlar. Ben ne yapayım? Onları yok mu kabul edeyim? Yani benim başıma gelen başı kimsenin başına gelmiş midir gibi uzun bir soruydu bu. Cevap olarak kardeşimize dedik ki Bak kardeşim bu bahsettiğin şey peygamberlerin de hayatlarının gündemindedir. Gündeminde idi. Peygamberleri de yani itham etmedikleri bir şey kalmadı insanların. insanlara ne zarar verdiler, ne zarara çağırdılar, hayra çağırdılar, insanları huzura çağırdılar ama insanlar onları daha fazla düşman gibi gördü. Asıl düşmanlarını görmeyip peygamberlere düşmanlık yaptılar. İtham ettiler, iftiralar ettiler. Dolayısıyla insanlar bir bataklıkta hayatlarını yaşıyorlar gibi zannediyorlar. O bataklıktan sıyrılan birisini kötü görüyorlar. Şeytan böyle bir imaj onlara gösteriyor. Mesela alkol kullanıyorlar. Alkol kullanmayana yani alkol kullanana nasıl bakılacaksa öyle bakmak istiyorlar. Peki biz insanlar en yakınlarımızda dahil olmak üzere, analarımız belki babalarımız da dahil olmak üzere böyle yapıyorlar, yaparlar diye imanımızdan taviz mi vereceğiz? Maazallah, maazallah. İbadetlerimizi ihmal mi edeceğiz? Asla ve kat'a. Öyle bir şey olur mu? Ahlakımızdan taviz mi vereceğiz? Ebediyen vermeyiz. Böyle bir taviz vermeyiz. Sabredeceğiz, sabredeceğiz sabredeceğiz ve bu sabrımızın Allah katında bize sevap olarak yazılacağını ve bunu dünyada bir zaman sonra huzur ahirette de sevap olarak bulacağız inşallah. Biz Allah ile beraberiz. Yalnızlık bizim için gam değil, keder değil diye hissedeceğiz. Bununla beraber bazı satır başlarını özetleyebilirim. Bu tip sıkıntılar yaşayan kardeşlerimiz yani mümince yaşıyor diye ailesi tarafından, yakın çevresi tarafından, belki de bulunduğu fakültede, okuldaki arkadaşları tarafından, yetkililer tarafından horlanan ve itilmeye çalışılan kardeşlerimize diyeceğiz ki evvela sen Allah'ı niyet et kendine Allah'ı onun cennetini sevabını niyet et. Ben Rabbim seni senin rızanı istiyorum. Seni istiyorum de. Bu niyetinle sen tıpkı namaza duran bir Müslüman nasıl dünya ile ilişkisini kesiyor, namazını kılıyor. O arada ruku gelince ruku yapıyor, secde gelince secde yapıyor. Sen de öyle yapmış olacaksın. Ancak bu niyette çok değerli kardeşlerimi bir konuda uyarayım. Bazı kardeşlerimiz kendi aşırılıklarını ve sertliklerini İslam'ın ölçüsü gibi hissediyorlar. Yani İslamiyet bana bu ölçü mesela ben şunu istiyorum. Normal denecekken şunu ver diye bağırıyor. Sanki din ona böyle sert ve hırçın konuş der gibi diyor. Oturuş kalkışı. Mesela kardeşi, kız kardeşi "Aa sen niye böyle sakallandın? Bitlendin mi?" filan dediğinde "Vay siz Firavun'un soyusunuz zaten." diye refleks gösteriyor ve bunu Allah için yaptığını Müslümanlığı bunu gerektirdiğini düşünür. Böyle değil kardeşlerim. Evet sakalımla, ibadetimle, namazımla ahlakımla, imanımla alay ettirmeyeceğim ama bunu en azından mesela başlarken herkesin hür olduğu bir dünyada siz niye rahatsız oluyorsunuz benim şeklim bırakın ben böyle olayım diye nazik bir tepki göstereceğim. Belki çok çok sonraları bir ton bir tık yukarı çıkaracağım sesimi. Yani özellikle genç kardeşlerim gençlik heyecanlarıyla İslam'ın değerlerini karıştırıp yani kendi sertliğini ve belki de kabalığını İslam'ın fatura olarak ödemesine sebep olmayı iyi düşünmeleri lazım bu yanlış bunun da ideali takdir ettikleri sevdikleri bir Müslüman'a alime, bir beyefendiye yaptığı hareketlerde doğru mu yapıyor dengeli mi yapıyor diye istişare etmesini tavsiye edeceğiz ve ikinci olarak da kardeşlerimiz özellikle örnek olmayı güzel bir ibadet olarak kabul edecekler. Ne demek bu? Yani ben sözlerimle değil kimliğimle dinimi tanıtacağım. Ve bunun en güzel örneklerinden biri de sabırdır. Sabretmedikten sonra bu dine dönmüş hırçın hale gelmiş. Vurup kırıp dağıtıyor. Bu yani ikinci bir kimsenin dine girmesini dine meyletmesini engellemiş bile olur. Değil e, rağbet ettirmek. Özellikle güzel örnek, tatlı örnek kabul edilir. Kimlik göstermek zorundadır. Herkes şüphesiz. Ama bir de böyle bir aile, böyle bir çevre içerisinde bulunmak durumunda olan kardeşlerimiz. Üçüncü olarak da diyoruz ki taviz vermeyi dinden ibadetti, ahlaktı, akideydi. Taviz vermeyi asla düşünmene gerek yok. Yani en küçük taviz en büyük tavize davetiye çıkarabilir. Dolayısıyla taviz vermeye gerek yok. Yalnız kalırım, çile çekerim ama taviz vermem diye düşüneceğiz. Bir dördüncü tavsiyemiz bütün akrabanı, bütün arkadaşlarını, bütün çevreni düşün düşman olarak etrafında görmene gerek yok. Mesela ailede 5 beş kişiyiz. 5'i de aynı tempo ile sana saldırmıyor şüphesiz. Mesela annen ve baban ikisi de senden hoşlanmadılar. Sen namaza başladın diye diyelim. Ama annen 3 ağırlıkta, 3 birim ağırlıkta tepi gösteriyor. Baban 5 birim ağırlıkta tepi gösteriyorsa sen taktik olarak sana daha az tepi göstereni belki biraz daha yakın olanı kendi kendine çekmeyi becer, becerebilmelisin. Yani topuyla, bütünüyle uğraşmaktansa daha ağırlığını bir kenara bırakıp daha hafif tepki gösterenlerle oturup konuşabilirsin. Yani onların teskin olmasını sağlayabilirsin. Böylece kaldıracağın yük ve göstermen gereken direnç açısından daha rahat hareket etmiş olursun. Ve beşinci olarak da yani sen ailenle bir arada bulundukça onların onlara ait ortamlarında işte alkollü ortamdı, küfürlü, şirkli ortamdı. O ortamlarında bulundukça hem yıpranma oranın senin artacak hem de onların sana saldırma sebebi çoğalmış olacak. Mümkün olduğu kadar onları onlar yapan kimliklerini yansıtan ortamlardan uzak duracaksın. Ailenle kop, hayatını kopar anlamında değil bu. Yani nerede, ne zaman bulunacaksın? En az etkileşim ve sürtüşme nasıl ortaya çıkabilecek bunu tespit edeceksin. Başka bir husus kardeşlerim. Yani onlar yemekte iken, ailece yemek yerken bir gündem açılmış konuşmuştun. Ağır tepki oldu. Bir yere giderken yolda bir taktik kullan. Birisini örnek vererek anlatmıştın onun üzerinden saldırdılar. Başka türlü konuş. Yani taktiğin, konuşma taktiğin, tavır taktiğin, oturuşun, kalkışın onların en yakın anlayacakları. Sana en az zarar verecekleri kıvama gelinceye kadar değişmelidir taktiğin. Tek taktik üzerinden aynı sözleri kullanarak, aynı tempoyu kullanarak, aynı mekanı kullanarak sadece kendini zorlamış olursun ve muhtemel kazançlarını ötelemiş olursun ve yedinci konu çok değerli kardeşlerim. Duanın gücünü Sakın unutmayasınız. Duanın gücü çok önemli. Yani nedir duanın gücü? Ya Rabbi, bu annem, bu babam, bu ablam, bu abim, bu kız kardeşim. Bunların da kalbini yumuşat. Bunlar da peygamberinin sünnetine sarılsınlar diye. Sabah namazında, akşam namazında, yatsı namazında, Kur'an okurken yaptığın dualar büyük bir kazançtır. Senin 5 yıl sonra belki elde edeceğin kazanımlarını yani onları kazanmayı belki 3 seneye çekecek, belki 3 aya çekecek Allah kalplerini umuşatacak senin duan sayesinde bunu sakın unutmayasın ve 8. tavsiyemiz kardeşlerim Bilgini hiçbir zaman yeterli görme. Yani bir konferansta bir yerde işte bir YouTube'da bir bir şey dinledin. Bir konuyu öğrendin. Sen onun uzmanı oldun zannederek kendini gülünç duruma düşürme. İlmin sonu yok. Uzayın dibi başı yok. Onun gibi bir şey bu. Peki ne olacak? Yani ben filan konuyu şu şekilde biliyorum. Bildiklerimin doğru olduğuna inanıyorum. Eksik olabilir ama şu andaki bilgi düzeyim ve bilgi kapasitem budur. Bunu uyguluyorum mantığıyla. Büyük iddialar ve dünyanın bütün bilgileri senin elinde ve hepsi de adeta noter onaylı bilgiler gibi bir iddia sahibi olduğun zaman en küçük hatanda seni batırır karşı taraf diye gördükleri ve güzel kardeşlerim bu yola çıkana son tavsiyem ya da böyle bir konumda olan kardeşlerime en önemli tavsiyelerimden biri de çok Kur'an okusunlar çok zikir ve salavat yapsınlar böylece kalpleri daha güçlü daha dirençli olur Allah'ın yardım rahmetini, lütfunu daha çok hissederler biiznillahü teala. Allahü teala hidayet üzere kalmayı ve hidayette sebat etmeyi, çilelerden dolayı dökülüp dağılmayı, kendimizden uzak tutacak ciddiyet göstermeyi hepimize nasip etsin. Allahu Teala hatalarımızı mağfiret buyursun. Annelerimiz, babalarımız, yakın akrabamız ve dostlarımız hep beraber şeriatına teslim olduğumuz güzel bir hayat yaşayarak huzuruna gitmeyi hepimize nasip etsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.